Evet, merhaba selamlar. Bugün Çin'den aldığım böyle hakikaten ala, birbirinden alakasız saçma sapan ürünleri inceleyeceğiz. Kutusunu açacağız. Fakat şunu da belirteceğim. Aldığım yerden aşağıdaki linklerden alırsanız kargosu, vergisi dahil ödüyorsunuz. Yani kapınıza direkt gelip size teslim ediliyor. Ekstra bir vergi falan karşılaşmıyorsunuz. Fakat şuna dikkat edin. Bir Türk vatandaşının bu tarz ürünleri alma hakkı ayda beş adetmiş. Bana, beni arayıp uyardılar. Dediler ki işte evde başkası varsa onun adını alın. Bir sonraki ay tekrar alacaksınız. Ya da işte ofiste kimse. Aklınızda olsun. Evet, ürünlerimiz şöyle. Saçma sapan dediğim ilk ürünle başlayayım. Ne aldığım hakkında hiçbir fikrim yok. Unuttum çünkü ne aldığımı. Gerçi bir hafta içinde geldi. altı günde falan geldi hepsi. Ama bu işte oradan kalkacak geminin bilmem nesi doluluk oranına göre değişiyor. Onu da bilgilendireyim. Aha, birinci ürünümüz bu.
Yakışıklı maske mi o?
Ne bileyim. Nasıl?
Hasta.
Oğlum bu ne lan?
Ağzında ne var? Pişmaniye mi o?
İzmitli herhalde bu ya. Bıyık da.
Fotoğrafını çekmek istiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu an herhangi bir kıraathaneye gitsem yarım saat siyaset konuşurum aralıksız. <laughs> Küfür ettim burada, pardon. Evet, merhaba selamlar. Bu arada bu yirmi otuz lira mı ne? Aa, ucuz baya. Dur bir içime sokayım tişörtü de. Bakayım nasıl oldu şimdi?
<laughs> Omuz çalışmış bir amca gibi.
Eski bodyci.
<laughs>
Evet. <laughs>
Omuzlara bak.
Dur şimdi. Yeğenim iş vardı iş beğenmiyorsunuz yeğenim. <laughs> Nasihat vereyim böyle. İş vardı iş beğenmiyorsunuz. Dışarıda iş.
Türkiye'de işsizlik iş arayanlar yüzünden amca.
Aynen. Oğlum yalnız evet. Saçlar uçuşuyor yalnız. Saçları, saçlar köpek tüyünden mi yalnız? Saçlar pişmaniyeden daha ince, öyle söyleyeyim. Ama baksana kaşı dökülmüş adamın. Bak gelene kadar kargoda kaşı dökülmüş. Ama ucuz böyle güzel, eğlenceli. Al dursun. Bunu burada bırakalım Şükrü, bunu da Reels çeksin.
<laughs> Aynen. Net yapar.
Evet, evet ilk ürünümüz buydu. Dedim videonun başında da yazıyor saçma sapan ürünler diye. Gelelim. Ay. Şunu hassas kesiyorum. İkinci ürünümüze çok hızlı geçeceğim incelemeleri. Sizin de kafanızı ağrıtmayacağım. En azından görün, merak ederseniz de alabilirsiniz. İkinci ürünümüz bir adet, ne aldığımı da unuttum. Eldiven olması lazım. Olmayabilir. Kendinden ısıtıcılı eldiven. Kar eldiveni. Şöyle birbirine geçik halde.
Sen hiç ısıtıcılı battaniye kullandın mı?
O kadar korktum ki ben küçükken onlardan. Birkaç böyle evde yangın çıkıp ölmüştü konu komşu. Ee, elektrikli battaniyeden, ya şimdi bizim komşular direkt yandı.
Ben de çok korkuyordum. Hep haberlerde görüyordum.
Yani bayağı. O yüzden bizim eve hiç girmedi o. Ama bir ara meşhur, doksanlarda falan meşhurdu elektrikli battaniye, elektrikli battaniye diye.
Evet evet.
Şimdi şöyle bir kablo çıkıyor içerisinden. U S B'ye takıyorsunuz. Kablo böyle. Şöyle çiftlenmiş. Yani tek U S B'den iki tane yeri şarj ediyorsunuz. Şarj edeceğimiz konularda sanırım buradan şarj edeceğiz. Doğru mudur? Abi pil de çıkmamış ki içinden. Bak pil de burada duruyor böyle. Aynen, pilleri buradan böyle şarj ediyoruz. Bunun şarjını etmemiz lazım. Ama gerçi içinde şarj vardır. Şarj ettikten sonra bunu takıyoruz şöyle içine. Bu buraya. Tekrar içerisinden bir kablo çıkıyor.
Elimin üstüne batarya koyma fikrini hiç sevmedim.
Ya ama şöyle düşün. Van'da, Kars'ta falan güvenlik görevlisisin. Bilmem ne. Hani böyle soğuk yerlerde çalıştığını düşün. Atıyorum mesela işte Uludağ'da, Uludağ'da çalışıyorsun mesela.
Yani onlar için aslında bir yandan da. Heh, kırmızı kırmızı yandı. Şöyle. Bakalım elimizin hangi bölgelerini ısıtıyor.
Kartal tutma eldiveni gibi yalnız, çok büyük ya.
Heh, bir daha basıyorum. Şu an yanıyor mu? Bekleyeceğiz biraz. Bak şimdi kırmızı var. Mavi oluyor basınca. Basınca da tekrar beyaz oluyor. Yani mantıken kırmızıda sıcak olması lazım. Isınıyor. Bu bölge sıcaklaştı. Parmaklarda bir şey var mı? Tam burası ısınıyor da parmaklar aslında mühim olan burada. Bence.
Parmaktan başlar çünkü el donmaya.
Yani benim ayak parmağım bir kere donuyordu zaten öyle. Donmuştu hatta. Neyse açık kalsın sonra döneriz buna ya. Böyle yansın bakalım kendi kendine. Bu da böyle bir zımbırtıydı. Şu dayının saçları.
Beğenmedim. Dayı çok iyiydi bence. Niye iki sıfır?
Dayı çok iyi. Fiyatına göre dayı on numara.
Ben çok beğendim. Tam böyle milleti korkutmadık. Güzel maske.
Güzel geyik ya. Yayında mayında falan iş yapar böyle. Şöyle iki tane Çin'den gelenlerin dönüştürücüsünü yanına pakete koymuşlar. Güzel olmuş. Böyle ufak dokunuşları seviyorum. Şimdi ilk ürünümüz ne? Ne almışım? Video doorbell diyor lan. Ne almışız? Bir tane zil, kapı zili ve kapı zilimizin ekranı var da kendisi nasıl yok ya? Nasıl yapacağız bunu? Bakalım, okuyalım biraz. Kameralı kapı zili. Şöyle. Hmm, tamam. Bu bizim kapı zilimiz. Zile basıyoruz. Dokunuyor muyuz? Basıyor muyuz artık? Neyse. Şurada da kamera var. Bunu telefonunuza eşleştirip atıyorum zilinize bastı bilmem ne. Evinize gelip gideni görebiliyor musunuz? Ama ben bunu burada kurup uygulayamayacağım. Vaktim de yok. Şöyle bir açalım. üç tane pille çalışıyor. Şarj ediyorsunuz.
Kendi diyafonunu yapmak gibi bir şey yani.
Yani gibi mantıken bunu böyle evinizde görüntüleyebileceğiniz bir yere koyuyorsunuz. Şu ne işe yarıyor şunu anlamadım ama. Hani sonuçta adam buna basıyor zile. Sen görüyorsun ne olduğunu. Hmm, şurada tunu varmış ama değil. Bu da hoparlörü mü acaba ya? He, tamam mantıken. Bu ana şeyimiz bu. Telefona bağlanan zil bu. Bu dışarıda duruyor. Bu da evin içinde duruyor ki basınca hoparlörden ses gelsin.
Evet. Yani.
Ötsün diye. Bu şarjlı. Şarj diyorsunuz. Pili var, şarjı var, bilmem ne var. Böyle bir zımbırtı. Belki ihtiyacınız olur. Şu an ofiste kapı mapı hiçbir şey olmadığı için bunu alıp kuramayacağız da. Daha doğrusu uğraşmayacağız. Çünkü bu hızlı kutu açılışı aldığımız ürünler. Kullanır mısın?
Vallahi kullanırım. Ben öğrenciyken yaşadığım evde böyle bir şey olması çok şarttı benim için. Çok güvenli bir yer değildi.
Yani çoğu evde artık kendi kendine olduğu için ama hani illa evde çocuğunuz çocuğunuz yalnız kalıyorsa hani bir yere gitmeniz gerektiğinde falan hani telefondan bakabilir. Onlar için oyuncak gibi de olur. Hemen hepsine bakarlar kapıyı kim çalıyor diye. Olur. Kaçıncı ürün? Dört mü? Eldiven ısındı mı ya? Eldiven bak, elle bakayım. Sıcak mı? Sıcak. Ama içi daha önemli. İçine bakalım.
Şuna basmıyor.
Parmaklar da ısınıyor.
Ha.
Şöyle komple şu an sıcak eldivenin içi. Okey, eldiven geçti. Eldiven işini görür. Nasıl kapatıyoruz ya? Basılı tutuyoruz, kapanıyor. Bir diğer saçma ürünümüz. Saçma demeyeyim artık da gerçi yani bu ilginç diyelim. Kullanım alanı kim kullanacağını bilmediğim ama ne bu?
Bilgisayarınızın yanına koyduğunuz ofisinizde falan bir bardak ısıtıcısı. Çayı kahve üstüne koyuyorsun. Altına tuşu var bak. Ağırlık gelince şey olsun diye, ısınsın diye.
Hmm.
Bardağınızı, çayınızı, kahvenizi neyse sıcak tutuyor.
Çok mantıklı.
Smart Cup Warmer diye geçiyor. Yani beyaz yakalar için güzel bir özellik.
İçi bütün beyaz yakalılarda şimdi şey var ama Starbucks şeyleri.
Yo abi tamam, Starbucks alıyorsun. Yani soğuyor sonuçta. Sabah ofise gelirken filtre kahve aldın, koyuyorsun. Bir saat sonra gidip sigara içmeye falan alınca onu yine sıcak oluyor. Ilık oluyor en azından. Bir şey oluyor. İş yapıyor. Bir diğer ürünümüz. Evet, bu Xiaomi. Xiaomi Deerma. Deerma Xiaomi'nin alt markalarından bir tanesi benim bildiğim kadarıyla. Bu neymiş? Hop. Elektrikli termos. Şöyle. İçinden kablosu çıkmadı mı? Ha, kablosu belki içindedir ya. Belki şöyledir. Aynen.
Mantıklı paketleme.
Şöyle bir kablosu var. Şöyle kasa gibi. Bizim girişlerimize uygun değil ama adamlar dönüştürücü zaten o yüzden göndermiş. Zaten şunun gelme amacı bu. Şöyle. Bu ne biliyor musun? Bu aynen kettle. Elektrikli yani hem termos hem kettle.
Hmm.
Suyu alıp takıyorsunuz. İşte basıyorsunuz, kaynıyor. İçine çay atıyorsun ya da işte kahve atıyorsun, çalkalıyorsun. Sıcak her şeyin, kahven, çayın neyse suyun hazır. Güzel.
Kaç, kaç şeyle sadece elektrikle çalışıyor değil mi?
Evet. E, kettle zaten. Yani şarjı olmuyordur sanırım benim bildiğim. Bakalım burada içinde yazıyor mu?
Ya o zaman ne anlamı var ki?
İçi Çinli.
Kullanım amacı ne yani? Ben onu anlayamadım. Hadi desem kampa gittim, hazır yemek yiyorum, ısıtacağım, su ısıtacağım.
Abi
Elektrik lazım.
tamam işte bu. Ya yapmış işte ofiste ofiste bir yerde yaparsın diye ya bilmiyorum. Bataryası da var mı bilmiyorum. Bu da böyle bir ürün. Açıklama kısmındaki linkten özelliklerine bakabilirsiniz. Bataryası var mı yok mu? Bu seri hızlı seri olduğu için geçiyoruz. Ürün bu. Mantıklı geliyor mu sana? Kullanır mısın?
Bana mantıklı gelmedi.
Niye normal termos olarak kullan? Böyle bak bardak da oluyor diye.
Yani termos olarak kullanırım ama hani dediğim gibi kampta su ısıtıcısına ihtiyacım var ama elektriğim yok. Nasıl olacak?
Ya çünkü mesela içinde pil olsaydı tahminimce bu kadar priz, büyük priz gelmezdi bunda.
Evet.
U S B bir tane şey gelirdi. En azından miliamper falan doldurduk için gibi geliyor. O yüzden mesela bunun pilli olduğunu düşünmüyorum ben. Ya ama karavan maravan o tarz kamp araçlarında falan olabilir yani.
Ha, olabilir.
Ya da işte çadır kampına gittiğinde büyük kettle götüreceğine bunu götürürsün.
Evet, al gel. Suyunu ısıtıp getirirsin.
Bir diğer ürünümüz Blitzwolf'un Computer Game Speaker diyor. Aa bak bu güzel. Oyuncu hoparlörü diye geçiyor bu Blitzwolf'ta. Bunu takıp detayını çekelim. Haydi ulan jack'ı bir yerde, U S B'si bir yerde bunu ya. Nasıl yapacağız? Şöyle yapalım. Ben size göstermek için şöyle size doğru çevirdim. Geldi mi ışıklar? Gelmedi mi? Şu an geldi mi? Ee, bu.
Geldi.
Olay bu. Çok ucuz. Böyle iki tane hoparlör. Belki hani ben böyle gaming gaming görünce atladım da Epidemic Sounds'tan aldım sesi. Kötü gelmiyor ha. Fena değil. Yani full seste çok da patlamıyor.
Kaç renk oluyor? Her dokunuşta renkler değiş, ışık kapanıp açılıyor. Bak şuraya dokununca kapanıyor, buraya dokununca açılıyor. Dokunmatik şurası. Yani hani ucuz yollu şöyle bir görüntü ambiyans yapayım ben diyorsanız ışıkları da yeşili çok iyi bu arada. Keşke yeşil olsaymış komple. Kırm...
Bence ışıkları gayet iyi.
Sen net görebiliyorsan ben şöyle bakamadım ya az önce. Yani sarısı mesela çok soluk ama yeşil cam gibi bak. Şu renk özellikle iyiymiş. Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben beğendim sesini falan. İş yapar bence yani.
Alınır.
Hani alınmaz değil.
Alınır.
Bir yandan da U S B'den direkt jack'la takıp takılıyorsunuz. Telefona telefonda falan da. Kulaklık girişi olan telefonlarınız varsa eğer iş yapar. Bunu beğendim ben. Kötü değilmiş bu. Bunu Telegram'dan vereceğim size hediye. Açıklama kısmında linkleri var bu arada. Buradaki bütün ürünleri Telegram'dan dağıtıyorum. Evet gelelim. Bu arada çok hızlı geçiyorum bilerek. Hem uzamasın hem de ürünleri böyle çabuk çabuk görelim diye. Yoksa her birine ayrı inceleme çekilirdi yani. En azından şuna mesela çekilir. Bu benim favorim. Bunu yıllardan beri almak isteyip de alamadım. Denk gelmedi. Bir kere geldi gümrüğe takıldı geri gitti. Bu ne? Bu da eldivenle aynı mantık ısıtıcılı yelek. Ama bunu alma sebebi aslında ısıtıcılı olması değil. Şu içindeki şey var ya. Ya tabii hani ne kadar şeydir de hani insan yine bir Kolombiya Molombiya havası veriyor insana gibi. Şimdi bunun ısıtıcısı nerede? Söktüler mi oğlum bunun ısıtıcısını?
Folyo gibi olan kısım.
İç cebin cebi var bir tane. İç cebine bakalım. Tamam. Powerbank'le çalışıyor. Yani kablosu var, cebi var. Powerbank nerede? Koca ofiste powerbank yok mu şimdi? Vay arkadaş. Evet, koskoca ofiste powerbank yok. Çünkü her gelene nasılsa bizde var al bu senin olsun, her gelene bizde var al senin olsun diye diye elimizdeki bütün powerbank'leri vermişiz. O yüzden bunu şöyle deneyeceğim. Bilgisayara da takacağım U S B'den. Bir on dakika açık kalsın, ısıtacağım. Ondan sonra giyip hani neresi sıcaklaşıyor, neresi nasıl ısıtıyor. Hem de orada bu da ısınmış olur. Mecbur öyle deneyeceğiz. Yoksa olmuyor yani. Powerbank'ini takalım. Yani powerbank'imizi taktık varsayalım. En pahalı powerbank'i taktım şu an buna. Sonrasında ise eldivenimizle aynı mantık. Basılı tutuyoruz. Yanmıyor. Çekmiyor mu acaba gücü? Milamperini mi beğenmedin oğlum? Tamam. Şunu böyle kırmızıya aldık. Bir on dakika bekleyelim. Yelek ısınsın. Bir giyeyim bakayım. Hani neresi sıcak, neresi şey. Normalde tabii ki de cebinizde bir powerbank olması şart. Yani powerbank'iniz varsa bu yeleği alın. Ya da yelek aldıktan sonra bir powerbank de alırsınız. Aynı yerde zaten ucuz oluyor. Bu arada şöyle beden olarak bendeki iki X large bak. Hani ama tip olarak düşünürsen bunu medium large arası bir şey gibi geliyor şu an boy olarak. Onu ben bir giyeceğim. Çünkü uyardılar. Dediler ki Çinlilere göre değil large.
Çin'deki iki X'ler bu herhalde.
Aynen öyle yani. Tıfıl oldukları için biraz. Nasıl Amerikalıların large'ı bizim X large'ımızsa aynı şekilde onlar da iri ise öyle alın, aklınıza bulunsun. Burada mesela yüzde yüz bilmem ne falan yazıyor. Büyük ihtimalle yüzde yüz polyesterdir bu hepsi. Her şey yüzde yüz yazıyor. Bir on dakika ısınsın. Onu giyip deneyelim, ondan sonra kaçarız. Evet, on dakika <laughs> powerbank'imizi ısıttık diyelim. Normalde powerbank bu iç cebinizde kalıyor. Bakalım neresi ısınmış.
Oo. Şu an nasıl? Bak tam oldu mesela. iki X large bana cuk oturdu. Bebek sahil. Şey gibi Ofçay yeleği var ya, <laughs> biliyor musun Ofçay yeleklerini? Onlar gibi oldu. Bir şey söyleyeyim, çok sıcak. Şu bak asıl ısıttığı bölge şurası. Termal alan komple ısıtmıyor abi. Şu bölge. Bak elle şurayı. Zaten elle anlayacaksın. Boyunla sırt.
Ay.
Hani aman sırtını üşütme, aman sırtını üşütme dedikleri tam şurayı ısıtıyor şöyle.
Hmm.
Hani şuraya kadar inmiyor. Burası ılık diyeyim. Hani burayı komple böyle ısıtmıyor yani, öyle söyleyeyim. Yani kanter içinde kalırsın ama ben bu tarz şeyleri kullanışlı buluyorum hakikaten. Yani böyle soğukta dışarı çalışmak zorunda kalan insanlar için bence iş yapar bu. Ya da soğuk yerlerde yaşayan insanlar için iş yapar
Soğuk yerde yaşayan insan yine bir alışkanlık kazanıyor ama ben mesela Uludağ'a gittiğimde aklımı yitirmiştim.
gibi. Ben mesela işte Kars'a gittik mesela çekime. Millet orada normal dayı böyle ceketiyle falan geziyor. Ben böyle içlikler, işte kar montları kırk, eksi yirmi dört dereceydi. Biz düşünmüyoruz ki dedi dayı. Yani aynen bir süre sonra tabii orada alışıyorsun da.
Alışıyorlar.
Bu da okey ya, ben sevdim bunu. Ama dediğim gibi beden mesela ben large giyiyorum. iki X large aldım. Sizin de aklınızda olsa eğer almak isterseniz. İş yapar bu. Şunu kapatayım. Bir tek hani tuşunun olduğu yeri sevmedim. Tuşu gizlenebilirdi yani. Burada bir, bir şeye gerek yok yani. Hani hakikaten ne gerek var burada. Bir de hani ne şey böyle. Herkes gelip oynar anasını satayım bununla. Arkadaşsın bununla. Okey, evet. Hızlı kutu açılış turumuz burada bitmiştir. Sizler de hangi ürünü kullanırsınız, hangisi işe yarar, hangisi işe yaramaz ya da ben bunu bu iş için yapıyorum, bundan kullanabilirim gibi fikirlerinizi yazarsanız yorum kısmına. En azından almayı düşünen birileri varsa fikir verebilir. Evet, ben bunu ambalajlayayım. Telegram grubundan bu ürünleri vereceğim hepsini. Hangi ürünü ne amaçla kullanırsınız? Bir fikriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Ürünlerin fiyatları vesaireleri hepsi açıklama kısmındaki linkte var. Kendiniz oradan bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eğer bu hızlı seri turunda incelenmesi ürün varsa yorum kısmına Instagram'dan vesaireden bir şekilde mailden atarsanız da onları da alıp bakabiliriz. Bütçemize göre tabii bunlar değişiyor. Yani şunu ben aldım ama toplamda kaç para verdim hatırlamıyorum yani. Ama hızlı geldi. altı günde geldi hepsi. Ekonomi çok iyi. Olabilir, benziyor. Ama bence Doğu Perinçek'e de benziyor. Benzemiyor mu?
Benziyor.
Ben benzettim.